Evet arkadaşlar, bugün Karaburun Dolungaz tesislerinde, kamping tesislerindeyiz. Çadırımızı kuracağız biz de. Otoparkı hemen yakınında. Denizin yukarısında da restoranı var burada. Kafeteryası var. Güzel manzaralı. Biz denize yakın olsun diye buraya kuracağız ama ağaçların arkasında bir sürü çadır kuranlar var. Burada duş alma alanları var, tuvaletleri var. Evet. Çadır kurma aşamasını merak edenler için göstereyim. Ben de yardımcı olayım. Hızlı hızlı kuralım. Evet, nasıl kuruyoruz şimdi? Anlat bakalım. Hepsini mi? Decathlon'dan aldım. Evet. Çadırımız Decathlon'dan. Çubuklarını geçiriyoruz. Sonra evet, bunları büküp şurada geçirme yerleri var, demirleri var. Ona sokmaya çalışıyoruz. Şunu biraz bana yolla. Tamam, başka. Evet, çadırımızın kurulumu bu kadar. Çok kısa sürdü. İki kişiyle yapınca. Bu şişme yataklar mı? Ha. Güneşten koruması için çadırın üstü.
Neresi kapı kısmına? Burası mı? Başka? Bakayım nerede? Evet, siz de yeni çadır kuruyorsanız arkadaşlar kurulumu çok basit. Daha önceden çadır kurmadıysanız gördüğünüz üzere birkaç dakika sürdü sadece. Şimdi sabitlemek için kazıklarını da çakacağız dibine. Ondan sonra kurulumu hazır. Şöyle sabitliyoruz. Ondan sonra çadırımız hazır. Birkaç dakika içinde iki kişiyle birlikte çok rahat kurulabiliyor. Çadır ile kamp yapmak isterseniz bu kadar pratik ve basit. Yani hiç gözünüz korkmasın. Şöyle rüzgardan uçmaması için yere sabitliyoruz. Ya bu çadır kurmanın, çadırla kamp yapmanın tadı ayrı bir güzel. Ayrı bir tadı var. O yüzden biz de geldik. Tadını çıkartalım istedik. Sonra matlarımızı, şişme yatağımızı da hazırladıktan sonra balık tutmaya gideceğiz. Burayı da göstereceğim sizlere. Çekimini yapacağım, bol bol tanıtacağım. Her türlü kolaylığı sağlıyorlar bize. Eşyalarımızı taşımak için market arabası da verdiler. Otoparkı da yakın. Hemen burada. Yan tarafında da restoranı var, kafesi var. Kafenin aşağısında da denizi var. Evet arkadaşlar, bir acemilik hatasına düştük. Kılıfını ters takmışız. Şimdi düzelttik hemen. Acil bir şekilde. Şu an düzgün bir şekilde çadırımızı kurmaya devam ediyoruz.
Sadece üst kılıfını ters takmışız. Ama çok da sorun değil yani. Siz de aynı hatayı yaparsanız her şekilde kullanışlı. Tersi de düzü de çok fark etmiyor. Evet, çadırımız 5 dakika içinde hazır. Görebileceğiniz üzere. Daha hızlı, daha hızlı. Sığabileceğiz mi iki kişi buna? Kaç biraz da ben basayım istiyorsan. Evet, şişirmek için kondisyon lazım biraz.
Tamam.
Tamam. Aynı çıkartıyoruz, sonra
Kapağını kapat.
kapağını kapatıyor. Sonra çadırın içine mi atıyoruz?
Evet. Pompa kısmı ayağa gelecek.
Nasıl?
Pompa kısmı ayağa gelsin. Tam tersi. Aynen. Çok sürükleme yerde de batmasın.
Tamam. Bu şekilde mi, yan mı çeviriyoruz?
Yok, o şekilde ayaklarına doğru ittir. İçine doğru. Heh.
Evet, içine de çekebilirsin.
Çarşafını da ört.
Çarşafı bizim çarşaflar mı?
Evet.
Okey.
Evet, yakmaması için yatak kılıfı da örtebilirsiniz bizim gibi. Daha az terletmesi için. Evet. Tamamdır.
Bize okey işareti yap.
Heh.
Çadır tamamdır işareti.
Tamamdır. Hazırız. Ana çadır kapısını sürekli kapalı tutmanız sinek böcek girmemesi için. Şu anda çadır kullanmayacağımız için bu şekilde kapalı bırakıyoruz ve diğer günlük aktivitelerimize devam ediyoruz. Keyifler nasıl? Böyle gölge bir yer bulduk. Oturalım. Hadi şerefe birader.
Şerefe.